Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Sıcaklarla e, büyük bir mücadele veriyoruz aslında. Özellikle çiçekler e, ölmesin, zarar görmesin diye bir hayli. E, hiç durmadan ben de kontrol ediyorum. Eminim tüm e, çiçek sever dostlarım, çiçek yetiştiren dostlarım hepiniz aynısınızdır. İnşallah hayırlısıyla atlatırız bugünleri de. Ağustos bir hayırlısıyla geçer bakalım inşallah arkadaşlar. Bugün de videomu yeni gelen ürünlerimle açmak istedim arkadaşlar. Orkide getirttirdim. En sonunda yine duramadım, dayanamadım. Orkide aldım. Ama bakar mısınız güzelliğe maşallah. Dün geldi arkadaşlar, salona koydum. Gidip gelip bunlara bakıyorum. Şu güzelliklere bakın maşallah. Çiçekleri o kadar güzel. Bunları üretici firmadan getirttirdim arkadaşlar. O yüzden e, gerçekten çok sağlıklılar. Kökler falan. Bakar mısınız? Yapraklar, kökler. Artık öyle ki bunun dışına taşmış. Genelde hepsi aynı şekilde yani kökleri falan. Orkide satışım da olacak artık arkadaşlar böyle. Yine çok uygun fiyatlara vereceğim. Ben biraz araştırmasını falan da yaptım. E, korkunç rakamlara gidiyor orkideler. Gerçekten o kadar e, fazla rakamlar isteniliyor ki. Yani inanın şok oldum. Yani ben yine her zaman gibi üstüne çok fazla kar koymadan arkadaşlar. Çünkü kendime istiyordum orkide. E, o yüzden biraz da fazla getirttirip satışa da koymayı düşündüm. Bu şekilde tabii yoldan da geldikleri için biraz ister istemez çiçeklerinde şey oldu. Daha bugün açtım kolyeyi. Şu şekilde beyazda. Bakar mısınız güzelliğe Allah'ım. Yani gerçekten Rabbim ne kadar güzellikler yaratmış. Binlerce şükür. Arkadaşlar o kadar farklı ve e, güzel asil duruyor ki. Şunu da göstereyim. Buna da bayıldım.
Bu şekilde. Bunun biraz çiçekler biraz daha solmuş. Ama renk olarak şöyle açayım. Lila tonlarında bu da. Gerçekten de çok güzel. Tekrar üstünde de tomurcukları var. Tekrar gelecek inşallah. Bakar mısınız köklere falan arkadaşlar? Yani gayet e, sağlıklı maşallah. Gayet hepsi de güzel, canlı. Üretici firmadan aldığım için bir de bu şekilde üç tane küçük e, fide aldım arkadaşlar. Fide de istedim. Bunları da böyle kendim yetiştirmek istiyorum inşallah. Bakar mısınız? Fideler de çok güzel maşallah. Arkadaşlar tüm e, renklerden birer adet var. Yani hepsi farklı farklı. O yüzden e, gayet de uygun fiyatları da vereceğim. Evinizde bir tane böyle güzel e, orkide de bulunsun istiyorsanız kaçırmayın derim. Çok güzeller ama yani çok farklı çiçekleri. Geçen sene A yüz birden falan almıştım arkadaşlar birkaç kere. E, ama ne yazık ki A yüz birin orkideleri bence kesinlikle yaşamıyor. Çünkü e, oradan oraya kapalı ortamlarda, arabalarda e, gidip geldikleri için bir de hemen e, markete geldiği anda çıkarmıyorlar tabii. Kapalı ortamda da kalıyor, depolarında falan. O yüzden maalesef bir süre sonra e, orkideler ölüyor. O yüzden bu sefer de daha inşallah bakalım ben de sorunsuz bir şekilde yetiştirebilirim. Üreticisinden alıp e, daha sağlıklı köklere sahip olsun istedim. Bakar mısınız güzelliğe arkadaşlar? Gidip gelip bunlara bakıyorum. <laughs> Çok hoşuma gittiler maşallah. Bir de hepsinin e, bu şekilde şöyle genel bir çekeyim. Masanın üstünde rengarenk. Arkadaşlar yine iki üç tane Dendrobium orkidesi. İsmini zor söylediğim orkide, bambu orkidesi. iki üç tane var satışta. Bunlar da çok sağlıklı maşallah. Bakar mısınız hep yanlarından tekrar yeni dallar falan veriyor. Şurada yeniden e, bebek geliyor.
Arkadaşlar bunun da çiçekleri e, hem çok güzel, parfüm kokulu. E, ben henüz ilk defa bakacağım. Çok güzel olduğunu herkes söylüyor. Çok yoğun kokusunun olduğunu söylüyor. Ve üç ay e, üstünde kalıyor çiçekleri. üç ay geçmeden. Sayfamda var e, çiçeklerinin resimleri. Bu da çok gerçekten muhteşem, e, kokulu, çok güzel ithal orkidelerden. Çok farklı. Bambu orkide. E, bunun da yetiştirilmesi arkadaşlar e, sukulent gibi aslında. Güneş ışığını daha çok seviyor ama tabii tem, e, hangi aylar? Haziran, Temmuz, Ağustos gibi e, öğlen yakıcı sıcaklarından korumak gerekiyor. Onun harici bol aydınlık, ışık alan, e, sabah yahut ikindiden sonraki güneşi de görmesi tabii ki e, çok daha iyi olacaktır. Toprak olarak da ben bu şekilde zaten böyle bir toprakta yetişiyormuş. E, sukulentlerimi hazırladığım topraktan arkadaşlar. Hindistan cevizi, perlit, e, solucan gübresi var içerisinde. Böyle bir toprağı var. E, iyice bu şekilde arkadaşlar kuruduktan sonra, toprağın tamamıyla kuruduğundan emin olduktan sonra sulamasını e, yapmamız gerekiyor. Yoksa kökler e, çürüyor tabii ki hemen. Kışın e, daha az su ihtiyacı oluyor. Ama yazları tabii toprağı daha çabuk kuruduğu için biraz daha e, kuruduktan sonra sulamasını yapabilirsiniz. Çok aşırı e, olmamak şartıyla. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olarak izler, e, yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıca elimde kalan e, sukulentlerden artık bitiriyorum biliyorsunuz. Bu şekilde böyle üç tane setim var arkadaşlar. Bu bebeklerden oluşuyor. Ama inanın içinde özel türlerden oluşan. Çünkü yapraktan hep yetiştirdim bunları. Yani şimdi tek tek hangi türler var onu çok e, bilemiyorum. Karışık da koyduğum için. Şunu biliyorum. Johannes. Bakar mısınız? Yani bebekliği de çok tatlı. Opalina falan var bunda. Krom var. E, ve işte birçok tür var.
Bu şekilde yetmiş beş lira arkadaşlar. İsterseniz güzel paketleyip gönderimini yaparım. Kendiniz büyütürsünüz. İçinde gerçekten birçok e, tür bebek var. Yine böyle bir setim var. Çok büyük. Opalin, şey, perle ve krom. Diğerleri yine farklı tür bebeklerden oluşuyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde yüz T L. E, ayrıca içinde Lovely Rose var çelik olarak arkadaşlar. Bunu çelik olarak almıştım. E, henüz köklenmedi ama yakında kök verecektir. Bu şekilde bekletiyorum. Lovely Rose var. Bu da bu şekilde yüz lira. Bunda da gayet güzel birçok tür var. Yine böyle bir set hazırladım. Daha doğrusu artık kalanlar arkadaşlar. Yani e, bitiriyorum. Bunu her zaman söyledim. Çok daha farklı e, çiçeklerim geldi. Artık onlarla ancak oluyor çünkü. Bu da bu şekilde yine yetmiş beş lira arkadaşlar. Biliyorsunuz yanlarına da tekrar bir sürü e, hediye falan da koyuyorum. Bu şekilde süt ağacı var. Bunu da e, daha önce almıştım. Kışın hiçbir gelişim göstermedi arkadaşlar. Ben tepesini e, kesmiştim. Bakar mısınız şimdi? Minik minik. Bu bordo olan arkadaşlar. Bunları ben artık içeriye aldım. Çünkü güneşte e, yanmalarından korkuyorum bu sıcaklarda. O yüzden bunun renk biraz açıldı ama bordo olan. Bu şekilde üç tane tepesini aldığınızda yanlarından yavru veriyor arkadaşlar. Tekrar zaten ilave bir sürü de e, ekstra hediyeler falan da koyuyorum biliyorsunuz. Buradaki pulvinata da tam mor olan arkadaşlar, renklenen. Ama e, dediğim gibi içeride tutuyorum şimdi ben bunları mecburen. Tekrar güneşten hepsinin yanmasını istemedim. Böyle arkadaşlar, istediğiniz olursa e, bunlar hep satışta. Instagram'dan yardımcı olurum arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu. Ee, YouTube'dan fiyat veremiyoruz. Altına yer fiyat yazamıyorum arkadaşlar. O yüzden Instagram'dan e, yazarsanız sevinirim. Instagram adresim Yasemin'in Çiçekleri otuz sekiz.
Orkideleri kaçırmayın derim. Hem çok uygun fiyatlı hem de e, gerçekten çok sağlıklılar arkadaşlar. Yani market orkidelerine benzemiyor. Direkt üreticisinden geldi ithal orkideler. Muhteşem çiçekleri hepsinin de. Bu şekilde. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.